Selam arkadaşlar. Eğer Hançer'in Cihan'a bebeği senden demesini ve Cihan'la Hançer'in yeniden evlenmesini istiyorsanız hemen beğeni tuşuna basın. Gerçeklerin ortaya çıkıp çıkmayacağını hep birlikte görelim. Son bölümde Yasemin'in vasiyet mektubunu okuyan Engin, Cihan ve Beyza'yı yanına çağırarak gerçeği öğrenmişti. Ancak Engin gerçekleri henüz öğrenmediği için Cihan'a bunları açıklamayacak. Mektupta gerçekleri size söyleyeceğim yazılı, ancak Yasemin bu bilgileri açıkça verirse Beyza şu anda tutuklanırdı. Bu yüzden şimdilik Beyza ve Nusret'in kötülükleri devam edecek. Derya ve Yonca gerçekleri Cihan'a anlatmayacaklar çünkü Derya Mukadder'e şantaj yapmayı öneriyor. Mukadder onlara para vermeyi reddedecek ve Beyza'yı tekrar manipüle etmeye çalışacak. Yonca gerçekleri açıklamazsa büyük bir tehlikeyle karşılaşacak. Sonunda Beyza'nın Yasemin'i öldürdüğü ortaya çıkacak ve Cihan Beyza'yı cezalandırıp hapse gönderecek. Hançer ve Cihansa yeniden evlenip aşklarını pekiştirecekler. Melih de Sinem'den özür dileyip onunla evlenecek. Bu olayların çözülmesiyle birlikte harika sürprizler başlayacak. Sizce Derya ve Yonca doğru olanı yapıyorlar mı? Yorumlarınızı bekliyorum.